Müşrikler Allah'a inanırlardı, ibadet de ederlerdi. Sorun şuydu, onlar dincilik yapıyorlardı. Salat ediyorlar, namaz kılıyorlar ama namaz kendilerini kötülükten alıkoymuyor, iyiliğe teşvik etmiyor. Bugün soru şu olmalı: o namaz kılıyor mu değil, onun kıldığı namaz kendisini hangi kötülükten alıkoydu, hangi iyiliğe teşvik etti? Ama adam namaz kılıyor, her haltı yiyor. 5 vakit namaz, 10 vakit iftira, 50 vakit yalan. Kur'an'ın karşısına bir din koymuşlar. Kur'an'da diyor ya, eğer yetime karşı görevini yapmıyorsan, açı doyurmuyorsan, yoksulu gözetmiyorsan, düşmüşü kaldırmıyorsan, yani ezilmişleri, horlanmışları, itilmişleri, kakılmışları merhametinle tutmuyorsan, yazıklar olsun kıldığın namaza, yazıklar olsun namaz kılana diyor. Fakat öbür taraftan kıl beşi ye her haltı hadisi var, biliyor musunuz? Tabii. Açın bakın. Evet. Kıl beşi ye her haltı. Tabii ye her haltı demiyor orada. Ama diyor ki günde 5 vakit kılanın o gün yaptığı her halta kefaret olur diyor. Sıfırlanır diyor. Buyurun. Bu o demek zaten. Kur'an bir şey söylüyor. Birilerine sipariş vermişler. Sen öyle bir şey söyle ki Kur'an'ın yazdığını boz. Kur'an'ın söylediğini taşla. Kur'an'a meydan oku. Öyle bir hadis uydur ki Kur'an'a meydan okusun. Uydurmuş adam da işte. En değerli paralel Kur'anlarına da koymuşlar. Açın, en iyisinde, en sahihinde var bu.